Et lan.
Susadım çeşmeye gelmez olaydım.
Aydım.
Bir bardak suya içmez olaydım. Anca bu kadar kardeşim.
İçmez olaydım. Adı ne? Millet de bilsin.
Bömek.
He?
Bömek.
Babayın adı.
Hı hı.
Ne adı babayın adı?
Bömek.
Hani ne aldın oğlum, pazara gelmişsin bir şey almamışsın.
Ben başka bir şey almadım Özkan abi.
Hani annen nerede?
Annem evde.
Sen kimden geldin? De Babanla mı geldin?
Tek başıma geldim.
Millete selam olsun değerli izleyicilerimiz. Haydi görüşürüz, Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.
İşinizi rast gelsin.
Değerli izleyicilerimiz, Özkan Ocak'ına Kaman Çarşamba Pazar sohbetine başlıyor. Bizimki sohbet etmek böyle bir fiyat miyat değil de fiyatlara da konuşuyor. Selamünaleyküm. Teyze ne ördün teyze?
İyiyim teyzem, beni konuştum.
Teyzem konuşmayacakmış. Bunu da mı ördün?
Konuşmayacağım şimdi. İyiyim vallahi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasıl gidiyor?
Vallahi işte aynı devam. Bizi unuttun gene.
Ya unutmadık abi, geliyor şimdi her zaman böyle aşağıdan başlıyor.
Ya beni unutma kardeşim.
Gel oradan pazara iniyor.
Ben niye unutuyorsun ya?
Ev vermiyoruz, gitmiyoruz, sonra ev <laughs> tutmuyoruz kardeşim.
Vallahi bu sene sana söz vermiyorum. Karpuz vermeyeceğim. Bu sefer, bu sefer, bu sefer paralı.
Zaten o da olmayacak ya.
Bedava diyorum, evlenmiyorum. Paralı diyeyim de bari belki o zaman evlenin.
Para olunca hiç evlenmekler.
<laughs> Bilmiyorum, bakalım.
İşler nasıl dayı?
İyi Allah'a şükür, çalışmaya devam işte. Aynı kavun karpuz.
E, fiyatlar ne abi karpuz?
Fiyatlar karpuz sekiz lira şu anda. Karpuz yükseldi biraz.
sekiz lira.
dokuz on lirayı gördü ama biz halen sekize satıyoruz şu an.
Kavun?
Kavun yirmi lira. Boş ver.
Geçi yaz başladı abi. Millet gayrı şey gider. Çeşme başına niye gider?
Ama bu, bu, bu sene biraz karpuzda sıkıntı var.
Niye?
Mesela bizim buralarda da uzun halde falan ekiliş yok.
Fiyat ondan pahalı yerek öyle mi?
Evet, biraz bu, bu seviyede seyreder. Yani çok düşse bir lira iki lira düşer. Çıksa bir lira iki lira çıkar. Bu
Bir düğüne kaç kilo gidiyor ortalama?
vallahi o dağıttığın karta bağlı. Hayırdır, niye sordun?
Bir, yok örnek veriyorum.
Ne?
beş yüz kilo paralı dedik ya, parayı düşüneceğim.
Ya işte şimdi diyorum ya, dağıttığın karta göre, çağırdığın misafire göre şey olur.
Bin kart dağıtsak bin az olur da.
Yani iki,
Ortalama beş yüz dağıtak. Normal ortalama düşünecek.
yani yüz yüz elli kilo gider.
yüz elli kilo gider. Sadece karpuz verirsen gene zarar ediyorum ben.
Yani bol bol verirsen yüz elli kilo gider beş yüz kişi davetiyeyle düğünde. Ama az az verirsen yüz, yüz elli, iki yüz, yüz kilo da işini görür.
yüz kilo işimi görür diyor.
Yani.
Olsun gene ya.
Heh. Gene de sen, gene de sen bol ver.
Olmazsa olmazımız ya.
Sen koskoca Yalçın Ocağın oğlusun.
Bol mu vereyim?
Sen bol ver, ben sana gene güzellik yaparım.
Gene güzellik yapacağım.
Bak gene duramadım bak ha.
Gene bak bedava, bedava, bedavaya zorluyor.
<laughs> Gene duramadım. <laughs> Bedava yok bak, bu sene bedava yok.
Bedava olsun diye.
İki senedir bedava diyorum, evlenmedin.
Yüzde ellisini Sevgi yengem verecek.
Bu sene e, şey etmedin.
E, düğün edersem karpuzun yüzde ellisi senden.
Nasip olursa bir güzellik yapacağım.
Bir seneye beni, senenin pazarlığını atıyorum. Bu sene de geçti.
Bu seneye yok, seneye yok. Sene olmadan pazarlık yok kardeşim. Bu sene, bu sene olursa yok, olmaz abi.
Şimdi, şimdiden, şimdiden al parasını vererek. O da mı olmaz?
Yok, olmaz.
Hani şimdi
Seneye, seneye değil de bu sene yaparsan bir güzellik yaparım gene.
şimdi millet çiftçiler mazlunu mesela zam, litre litre deposuna satın alıyor, onun gibi yapak biz de diyor.
Ya bizimki çiftçilerin aldığı gibi değil. Çiftçiler çok alır kardeşim. Sen çok alsan üç yüz kilo dört yüz kilo kalabalık olsun karpuz alın.
Aynen.
O da yani çiftçinin aldığı bir depo mazot değil. O yüzden sıkıntı olmaz.
Doğru söylüyor.
Yani onun içinde çıkarık. Birleşir çıkarız, sen gayle etme.
Hiç gerek yok. Doğru söylüyor. Var mı?
Yalçın muhtarla omuz omuza verir çıkarık seni, seni üzmek.
He, inşallah. Var mı ister?
Ya, ya canlı yayınlarınız iyi yayınlarınız olsun.
Eyvallah abi. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi kendinize iyi bakın.
Değerli izleyicilerimiz, İtfaiye Meydanı'ndan doğru çıktık. Böyle dolanıyor. Kimler var kimler yok diye. Burada Murat abim var. Tabii karpuzcu. Gelmeyince kusuyor. Hayırlı pazarlar olsun efendim. Değerli izleyicilerimiz, pazar yerine doğru vardık. Serkan emmimi gördüm. Ne gördün emmi?
Sebze aldık, eve gidiyor.
Çoluk çocuk hep beraber geldin. Yengemle beraber. Sen ağırları mı almışsın?
Aynen Özkan'ım. Hakan yok. He, yengen ağırları bana yükledi.
Öyle olacak tabii ya.
Öyle mi olması lazım?
Böyle olmaz.
Doğru.
Eline bir araba alsaydın arabayla giderdik. İki tekerli hiçbirini taşıtmazdık.
Yengen çalıştığı için arabayı da getirmedi.
Ha, çalıştığı için getirmedi.
Aynen Özkan'ım.
Sen nasıl gidiyor, fiyatlar nasıl? Memnun muyum?
Memnun da olsan alıyorsun, olmasan da alacağım mecbur.
Olmasa da alıyor.
Yapacak bir şey yok.
Allah herkese bol bol versin diyor ki.
Allah'a çok versin herkese.
Dur ha Hakan'a bir selam gönderek buradan.
Hakan'ın, küçük Serkan'ın, gelin, gelinimin gözlerinden öpüyorum.
He. Eyvallah. Burada tüm gurbetçilere de selam olsun.
<laughs> Hepsine, bütün Avrupa'daki, dünyadaki bütün gurbetçilere selam olsun.
Allah razı olsun. Aleyküm selam inşallah abi. Kendine iyi bak.
Sen de işin gücün rast gelsin.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz. Allah'a emanetsin. Cengiz abi ne ördün lan?
Vallahi normal abim ya. Sen ne yaptın kardeşim ya?
Yalan dünyada işin hiç Cengiz abi.
Vallahi yalan dünyada işte Cumhur abi işte bunu vefat etti, onu onu kuyladık. İşte pazara geldim, işte alışveriş yapacağım.
Yelekte ne var ne yok.
Gelirse aynı devam.
Bir şey yok diyor. Çoluk çocuk.
Çoluk çocuğa Allah verse Allah bir, bir bebek verir inşallah bana da.
İyi inşallah verir ya.
Bekliyorum. Kurbanım Rabbim verir bana.
Verir. Elini açacaksın, isteyeceksin. Merhaba Emice. Anlat bakalım. Sen Türk'ün mürkü de söylüyor Cengiz abi lan.
Susadım çeşmeye gelmez olaydım. Ancak o kadar söyleyeyim kardeşler.
Bir daha devam et lan.
Susadım çeşmeye gelmez olaydım.
Demez olaydım.
Bir bardak suya içmez olaydım. Ancak o kadar kardeşim.
İçmez olaydım.
Selamlar elinizden, hepinizden, hepinizden öpüyorum.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Yelekten sevgiler saygılar olsun Cengiz abi.
Bir de ona da ona şey yapayım.
Görüşürük. He? Cengiz canını yerim senin. Allah'a emanetsin. Değerli izleyicilerimiz, röportajımız devam ediyor. Kolay gelsin hemşerim. Buradan pazara doğru gireceğiz. Pazar maşallah kalabalık. Saat on iki kırk civarlar değerli izleyicilerimiz. Kimleri var, kimleri yok diye. Burada da bir samırsakçımız var. Buradan köy pazarına doğru bizi ziyaret edecek. Şöyle gördüklerimizde de konuşmak istiyor. Kardeşim ne İyi dayı, sen ördün.
Ne yaptın başkanım? İyi konu.
Pazara geldik.
Ha, geziyor, iyilik.
Nasıl gidiyor? Ne aldın hani yengem listene vermedim mi?
Götürdük, arabaya koyduk.
Onu koyduk diyor.
Hepsini aldık.
Eksiklere bakıyor diyor.
Tek tek dolanıyor.
Buradan gurbetçilere bir selam gönderelim.
Gurbetçilere selam olsun.
Var mı kardeşin neyin, yeğenin neyin?
Yok, arkadaşlar var.
Arkadaşlara selam olsun. Molla Osman'dan. Var mı dayı isten?
Yok, kendine iyi bak.
Kendine iyi bak, görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz burada. Dayı kolay gelsin yufkacı. Nasıl gidiyor? Hem bekle, ben öbür tarafa geçeyim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Özkan, hoş geldiniz.
Nasıl? Hoş bulduk abi, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz kardeş, çok şükür. Çalışmaya devam.
Yumurta var, yufka var. Şu ekmek ne ekmeği dayı?
Ekşi maya ekmek.
Ekşi.
Ee, Ankara'dan getirtiyorum şu kutlu düğünün ekşi mayalı. on gün dursun bayatlamaz.
Ne iş?
Geç bayatlar.
Ne, iş, ne işe yarıyor dayı? Kimler alır bunu?
Ee, biraz daha elit kesimler, böyle dilim dilim hani ekmek yiyenler, bizim gibi çok ekmek yiyenler değil de Dilim dilim ekmek yerine.
Ha. Ekmeğine yiyeceğim diyor. Biz ekmeğine karnımızı doyuruyor.
Hah, aynen. Aynen ekmeğinin karnımızı doyuracak kardeşim.
Doğru söylüyor. Yumurta kaç lira dayı? Kaç tane var?
Tek sarılar var otuz tane yetmiş beş lira. Çift sarılar var otuz tane yüz lira.
Dayı biri büyük biri küçük. Ondan mı çift sarı?
Aynen. Şu, şu hepsi çift sarı çıkar.
Çift sarı. Çıkmazsa çıkmak, çıkmayanı geri getirin.
Biz her hafta buradayız kardeşim. Çıkmazsa sıkıntı yok.
Yer, yer, yerimiz belli diyor.
Yerimiz belli. Para iadesi var.
Para iadesi var.
Tabii.
Yediğinizi geri ödüyor.
Aynen öyle.
Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür. Teşekkür ediyoruz.
İyi.
Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi dolanıyor öyle, çekim yapıyor. Buradan gurbetçilerimiz bizi izliyor. Böyle.
Buradan gurbetçilerimize selam olsun.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Bizi dinleyen varsa eriştelerini kestik getirdik, yumurtalarını getirdik, ekmeklerini ettik.
Buradan kurban olduğum Allah herkese bol bol versin inşallah.
Allah razı olsun kardeşim.
Var mı İstanbul emri?
Canın sağlığı. Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Merhaba kardeşim. Şuradan bir.
Evet Özkan Bey.
Özkan abi.
Merhabalar. Bir dakika. Nereden geliyor?
Çağır, Çağırkan'dan.
Kaman televizyonu. Çağırgan'dan şöyle kameraya doğru dönelim.
Çağır.
Dışarıdan mı geliyor? Çağırgan'da oturuyor mu?
E, İstanbul'da ikamet ediyorum da.
Yazları bu yana doğru geliyorum. Ev var mı burada?
Var.
Tarlalara da ekip biçiliyor mu?
Var, tarlada var, evde var.
Nasıl?
Evet, emekli oldu.
E, en iyisi eyvallah.
Artık geldik. Hanımla beraber.
Pazara geldik ama hiçbir şey almamışsınız.
Ya daha çocukların şeyini çözemedik ki kendimize şey alalım.
Köy çocuklarla mı uğraşıyorsunuz?
Torunlar, torunlar. To- torunlara, torunlara alıyoruz bir şeyleri.
Şimdi torunlar ne istediler torunlarda?
He, he.
Torunlar ne istedi?
Vallahi e, kimi şapka istiyor, kimi ayakkabı istiyor, kimi <laughs> alıyoruz, alıyoruz.
Mecbur alacaksın. Dede olmak kolay değil. Var mı ha İstanbul'da torunlarla?
Var, hepsine selam olsun.
Buradan da selam gönderiyoruz.
Hadi, hadi.
Çağırgan'dan selam olsun. Sağ ol dayıcım.
Sağ olun, hadi.
Haydi Allah'a emanetsin.
Hadi gör.
Görüşürüz. Merhaba.
Dayını tren söyle, babanı tren söyleyin.
Babama selam söyle diyor. Babayın adı ne? Millet de bilsin.
Bömek.
He?
Bömek.
Babayın adı.
Hı hı.
Ne adı babayın adı?
Bömek.
Muammer mi?
Hı hı.
Muhammed mi?
Hı hı.
Burada selam gönder. Çabuk gel de özledim seni de ya.
Çabuk lütfen ölçedim ya.
Sonra da sövecek de sövmüyor. Normalde söven hiç.
Hı hı.
Hadi görüşürüz, bay bay et kamerayı be.
Hadi görüşürüz, bye.
Hadi bay bay. Hadi annen gibi yanına.
Merhaba Özkan abi.
Merhaba. Ne yapıyorsun sen?
İyiyim.
Ne geziyorsun? Hani ne aldın?
Pazara geldim.
Hani ne aldın oğlum? Pazara gelmişsin bir şey almamışsın.
Ba- Başka bir şey almadım Özkan abi.
Hani annen nerede?
Annem evde.
Sen kimden geldin? De Babanla mı geldin?
Tek başıma geldim.
Tek başına niye geliyorsun da?
Geliyorum.
Sen bunu doğru eve gidiyorsun, tamam mı?
Özkan, Özkan abi buradan anneme selam gönderiyorum.
Burada annesine selam gönderiyor.
Anneme selam gönderiyorum buradan. İyi günler, görüşürüz.
Görüşürüz hadi, kendine çok iyi bak, Allah'a emanet.
Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Pazarda fiyatlar iyi.
Pazarda fiyatlar iyiymiş. Hadi görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz böyle dolanıyoruz. Emice ne satıyorsun dayı? Kolay gelsin. Baharatlarından gelmişsin.
Aynen öyle.
Dayı çocukluğumuzda şu çemene bayılırdım ben ya. Ondan sonra nasip olmadı yemek ya.
Hemen çok süper, kendimiz yapıyoruz.
Fiyat ne dayı?
yüz yirmi.
yüz yirmi. Burada bütün baharatlarımız var.
Çekelim abi, çekelim ha. Abi hayırlı işler olsun.
Ulan kardeşim.
Baharatlar garantiliymiş. Para iadeli değerli izleyicilerimiz burada. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Bir yandan yiyorsun, bir yandan alıyorsun lan.
Ulan hastayım, bu pahalılık ne? Babam bu pahalılık ne ya?
Vallahi dayı pazara daha hiç girmedi.
Ulan bunu gündeme iyi getirin.
Sohbete geldik.
Gel yanıma gel, yanıma gel. Ama
Geleceğim, benim zaten moralim bozuk. Arpa satılmadı.
hayırdır? Arpayı satamıyor, bunu satamıyor.
Öğüs almıyor.
Bu ne lan?
Her taraf alıyor, bir kaman almıyor. Bu nasıl iş?
Niye, niye almıyor abi?
Niye almıyor? Bir problem var işte. Kamanda adam yok ki açtıracak. Her taraf alıyor.
Para koymadılar ki. Para, bank, Merkez Bankası'nda para bitti.
beş liraya vereceğiz. Kara borsa düşürdüler. Yedi buçuk lira arpa beş lira istiyorlar.
Ne olacak?
Sebebi ne abi?
Sebebi de vallahi çok sebepleri var, araştırırsan.
Sebebi neydi? Bütçede para yok ondan. Para yok.
Diğer, diğer taraf alıyor diyor ama.
Kamanda biraz oynar.
Var mı?
Kamanda oyunlar diyor.
İşiniz rast gelsin babam. Allah herkesin işini.
Var mı gurbette? Şu yeğenin var mı?
Var oğlum var, daha yeni geldi, askerden geldi maşallah oğluma.
Allah esirgesin.
Gözlerinden öperim. Allah'ım herkesin işini rast getirsin.
Amin ecmaîn inşallah.
Bugün izleyeceğim bunu.
Tamam izleye, bunu izleyecek.
Kadir'im seni seviyorum.
Senin oğlan bizi öyle izliyor.
He, ben, ben Cemil oğlumun gözünden öpüyorum bolca.
Şöyle bir selam göndermeyecek mi? Burada en iyi takipçilerimizden bir tanesi burada.
He, Cemil senin iyi takipçin.
Evet.
Allah ona kaza bela vermesin.
Amin. Tüm askerlerimizin inşallah.
Yolu da açık olsun bütün askerlerimizin. Bayrağımız da inmesin.
Amin ecmaîn.
He, canınız sağ olsun.
Eyvallah.
He, yolunuz açık olsun.
Eyvallah. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun.
Değerli izleyicilerimiz burada tüm gurbetçilere selam olsun. Emi sen nerelisin?
Ben de buralıyım.
Neresinden?
yetmiş beş lira.
yetmiş beş lira. Karabalı'ya da selam olsun buradan. Devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz şimdi köy pazarındayız. Bu Toki'nin arasında, aşağı Toki'nin, ama çarşıdaki Toki'nin arasındayız. Burada yelekliler genelde savcılar oluyor. Abla bitirmişsin sen. Maşallah ya. İyi bugün ev erken varacaksın.
Bey kolay gelsin.
Oho gazını ördün sen ya.
Sağ ol, sen ne yaptın?
Oho Kadir emmi ördü.
Maşallah pazara bak.
Kalabalık.
Türkiye'nin birinci pazarı maşallah olsun.
Pazar almaya mı gidiyorsun?
Pazar almaya gidiyorum abi.
Şu saate mi kaldın?
Bu saate kaldım ucuzlasın diye fasulyeye sordum elli milyon lira. Ne yapacak?
Daha erken gelmişsin. on ikide hemen pazar ucuzlar mı?
Ben keşke dokuzda geleydim.
beşte geleceksin akşam beşte.
Yok yetmiş milyon liraya almıyor. Daha iyi olur biliyor.
Ha doğru söylüyorsun.
dokuzda geçsin elli yenmiş öyle sor.
Düğünler nasıl gidiyor?
Düğünlerde çok şükür işte, hamdolsun.
Çark döndürmeye devam ediyor.
Aynen öyle.
Allah bereket versin. Düğünler süper. Allah hayırlı eylesin düğünlerimize.
Halimize şükür olsun.
Ee, sevilen adam çağır oluyor hemşerim.
Halimize şükürler olsun kurban
Eyvallah.
Siz de
olduğum Allah.
Allah
seviliyorsunuz gerçek.
Sizlerin sayesine.
razı olsun. Eyvallah Emre, rica ederim.
Sizler olmazsak bizler olmak, bizler olmazsa sizler olmak.
Olur. Ha öyle de ikisini bağla bari.
<laughs>
Var mı isteğiniz benim?
Eyvallah. Saygılarım olsun.
Hayırlı pazarlarınız olsun inşallah.
Allah'a emanet olun. Sağ ol.
Teşekkürler.
Görüşürüz de.
Bütün dünya saygım olsun.
Saygım olsun, selam olsun diyor. Selamun aleyküm. Nereden geliyorsunuz emme? Merhaba. Nasılsın, iyisin inşallah. Merhaba emme. Merhaba dayı, elimi öptüm. Abla merhaba. Dayı biber var, domates var.
Salatalık var,
Allah'ım olsun vallahi. Siz nasılsınız? Allah razı olsun. Beğenilere ihtiyaç var.
Biber niye almıyorsun kız?
Biber de e, diktim kendim ki çıkacak gayrı.
Ha, gari çıkacak diyor.
Yani iki avuç çok aldım geçen hafta.
Kaman'da mı oturuyorsun, köyde mi?
Koy e, Karaağaç'ta.
Karaağaç'ta.
He, buraya pazara gel.
Dayı domates kaç lira? Organiği?
yirmi, yirmi lira.
yirmi lira. Biber kaç lira dayı?
yirmi beş lira.
Biber yirmi beş lira. Fasulye? otuz lira. Daha hani elli diyordu Bağla Kadir. Bizi kandırmış.
Hangi T V?
Kaman televizyonu.
Kolay gelsin.
Abi organik, hem kendileri üretiyor hem de ucuz burada organik. Hayırlı işler olsun efendim.
Hadi size kolay gelsin.
Eyvallah teyzem. Selamun aleyküm. Nereden geliyor? Savcılık Kaman'ın Antalya'sından geliyor. Dördün teyze.
Ne yapayım, iyiyim teyzem, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor işler?
Vallahi işte, işler çok güzel.
Allah'a çok şükür de var.
İyi. Sera var mı sizin?
Bizim sera yok.
Benim sera yok da Bilal'ım var ya, Bilal'ın seranemiz ortak nasıl olsa.
Küçük sera var.
Ha orta diyorsun, alıyorsun geliyor diyorsun.
<laughs> Bilal'ın seranemiz ortak.
İyi.
Bir otuz lira ya.
Fasulye kaç lira? otuz lira, biber yirmi beş lira, domates yirmi lira mı?
Domates yirmi beş ya. yirmi beş, biber otuz ya.
Domates yirmi beş lira. Biber otuz lira.
Ne?
Nasıl dayı, millet alım gücü mü nasıl? Organik diye geliyorlar mı?
Organik olmayan organik diye alıp satıyor. Şurada da işte o zorumuza gidiyor bazı bağlı.
Ee, onlar da, onlar da bizim önümüze taş koyuyor diyor.
<laughs> Şurada ne diyor o savcılığın diye adını kullanıyor işte bol bol var.
Ee, değerli izleyicilerimiz, burada savcılığının kendi ürünü alacaksanız, burada Yelak'ın kendi ürünü alacaksanız, burada Toki'nin arasına geleceğiniz, burada emmilerimden, diyazalarımdan alacağınız. Burada zaten üstünde yazmıyor, etiket metiket de yazmıyor. Gelin sorun fiyatını, fiyat hoşunuza gitmese zaten almayın. Ama buraya gelince de pazarlık ne atmayın ha, şu olmaz mı bu olmaz mı diyerek. Hayırlı işler olsun dayı. Diyazam elinden öperim, Allah'a emanet. Şöyle devam ediyor. Dördün Diyaza. Diyazam ekmek yiyormuş. Hemen merhaba. Merhaba dayı. Hayırlı işler dayı, yerin rahat, ne yapacaksın? Gölgede oturuyorsun. Nereden geliyor?
Savcılı'dan.
Büyükoba'dan.
Evet.
Kendimiz üretiyor gene.
Aynen kendimiz üretiyoruz, kendimiz satıyoruz.
Talep nasıl dayı?
Talep iyi ya.
Allah kurban oldum daha etsin inşallah.
Amin amin.
Hayırlı işlerin olsun. Allah'a emanet.
Sağ ol, sağ ol.
Merhabalar.
Bir de şu konuşsun ne olur, pek meraklı.
Ee, oh. Şöyle gelin konuşalım, gelin. Nereliyiz?
Seriya ile Gazi abi.
Serin Yayla.
Evet.
Kaman'da mı oturuyorsunuz?
Tamam, bizim memleketimiz.
Ya Sarı Yayla diyorsun.
Ya babam evlendikten sonra e, Seriya ile gitti.
Ha. Ha, Serin Yayla'ya gittik diyor. Pazara mı geldik?
He he.
Anca...
Bu çocuklar Haymana'dan Kaman'a, Kaman'ı görmeye gelmişler Kaman pazarına.
Evet.
Konuşmanı yap.
Selam gönderi. Var mı tanıdıkların?
Nereden? Var. Haymana'dan Tuba babama selamlar olsun. İzmir'den postacılardan Burcu ablama selamlar olsun.
Allah razı olsun. Sen, sen, seni tanıyalım.
Ben de buralıyım.
Pazara geldik.
Evet.
Pazar alıyorsunuz.
Hı hı.
Maşallah senin yerin dolu ya. Dolu dolu gidiyorsun.
Evet ya.
Şimdi nereye gidiyoruz? Eve mi gidiyoruz?
Eve gidiyoruz.
Buradan var mı selamın? Kime selam göndermek istersin?
Buradan.
Buradan Oya Aktaş'a selam gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Buradan İzmir'e aşirete selam olsun değerli izleyicilerimiz. Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.
İşinizi rast gelsin.
Değerli izleyicilerimiz Küçük Hacı Baba burada. Ne gördün lan?
İyiyim.
Neye geldin de?
Pazara.
Anne şey almamışsın, elinde şişeyle geziyorsun dürzü. Kimden geldin?
Annemle.
Pazara yardım edeceğim.
Evet.
Buradan bir selam gönder bakalım be. Yurt dışında geçen dünyanın akrabası var. Almanya'ya niye gittin sen oğlum? Bir Almancılara bir selam gönder burada.
İşte.
Akrabaların Hacı Baba.
Selamlar.
Kime selam gönderdin hadi söyle.
Ee, Hacı Baba'ya.
Hacı Baba'ya buradan Hacı Baba'dan selam gönderiyor. Hadi kendine iyi bak. Babana da sen selam söyle, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz burada pazarda ufak bir sohbet ettik. Yayınlarımızı beğeni, paylaşım için. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, aşk ile kalın efendim. Güle güle.